Zavallı Çili iyi hissetmiyor. Gidip yardım getirebilir misin?
Oh. La la li boo. Ah. Aha. Ah, na. Voilà. Whatever. Ah.
Çili'nin soğuk algınlığını kapmamak için maske takmalısınız çocuklar.
Oh. Nabaro. Namana. Mhm. Hmm. Ha. Ha.
Bu senin kalp atışın Çili. Çili'ye çok yaklaşma Sunny.
Ha. Aha.
Aferin, her zaman mendil kullan. Bu şeker değil Sunny, ilaç. İşte sen ve Berry'nin alabileceği bir şeyler var burada.
Mhm.
Önce ellerinizi yıkayın. Ve Çili iyileşene kadar da ona çok yaklaşmayın. Oley! Çili iyileşti. Yataktan çıkmadı, sebzelerini yedi ve soğuk algınlığını kimseye bulaştırmadı.
Aa, bakın çocuklar, ne kadar güzel bir uçurtma. Hadi gidip uçurmaya çalışalım.
Ah. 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 Hmm. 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 Mm, mm, mm.
Hemen pes etmeyin. Eminim ki başarabilirsiniz. İyi fikir Çili. Bu işe yarar. Olmak üzereydi. Pes etmeyin minikler.
Mm. Ah. Oh. Mm. Huh? Hmm. Huh? Hmm. Hmm. Huh? Huh? Hmm. Mm.
Bak, Sunny haklı. Bunca zaman uçurtmada bir delik varmış.
Hmm. Oh. Oh. Hmm. Aha.
Aha.
Aha. Ah. Hmm.
Aferin minikler. Başarabileceğinizi biliyordum.
Miniklerimiz okula geri döndü. Berry, Sunny, Chili neredesiniz? Onları görebiliyor musunuz? Aa, işte oradasınız. Neden gidip diğerleriyle oynamıyorsunuz?
Huh?
Anlaşılan minikler ilk günlerinde pek de özgüvenli değiller.
Huh? Huh?
Öğretmeniniz Lily haklı. Gidin ve biraz oynayın.
Hmm. He.
Hadi Sunny, sıraya gir. Başarabilirsin.
Hmm.
Hadi Chili, git de yeni arkadaşlarınla eğlen. Hadi Berry, dönme zamanı.
Huh? Hmm.
Gördünüz mü minikler? Okul yeni arkadaşlar edinmek için harika bir yer.
Neler peşindesiniz minikler? Başınız belaya girecek. Sarı boyaları mı kullanmak istiyorsun? Mavi boyayı mı kullanmak istiyorsun? Haklısın Barry. Eğer Tim uyanırsa hepinizin başı büyük belada demektir. Arkanıza bakın minikler. Daha çok ovalayın minikler. Bir sonraki sefer başınızı belaya sokmayın.
Görünüşe göre dondurmalarınızı hemen alamayacaksınız minikler.
Hmm. Uh-uh. Hey! Yeah! Hey! Oh! Hmm.
Ben'in çiftliğine gidip güzel bir turta yapmak ister misiniz?
Yeah. Yeah. Ah.
Bu hangi sebze? Haklısın Çili, bu bir havuç.
Uh-huh.
Aferin sana Berry. Bu sebze domates.
Uh-huh. <laughs> Huh?
Pekala minikler, bu sebzenin ne olduğunu biliyor musunuz? Evet Sunny, bu bir patlıcan.
Hmm. Uh-huh. Oh. <laughs> Huh? Mm. Huh? Wow. <laughs> Wow. Oh. <laughs>
Merhaba minikler, neler oluyor?
Haklısınız. Bu ağaç pek de güzel görünmüyor. Yeni bir tane bulmalısınız.
Huh?
Aferin. Sanki bu ağaç biraz fazla küçük. Değil mi minikler?
Mhm.
Vay canına minikler, bu büyük bir ağaç. Ama onu nasıl hareket ettireceksiniz? İyi denemeydi minikler ama bu ağaç çok büyük. Daha uygun boyutu olan başka bir ağaç bulalım.
Hmm. Huh? Ah.
Bu ağaç mükemmel görünüyor Sunny. Harika iş çıkardın. Hey Edna, bize yardımcı olabilir misin? Pekala, gidelim. Tamam, şimdi odaklanalım minikler. Bu ağacı kasabaya götürelim.
Oh, bobo. What are you? What are you? What are you? What are you?
Ooh.